ve her yaşta ve her durumda devam etmelidir. İnsan öğrendikçe dünyayı ve yaratılışı daha iyi anlar, bu da ona daha bilinçli ve dengeli bir yaşam sürdürme imkanı verir. Sonuç olarak er-Razi'nin öğretileri bilginin değerini ve öğrenmenin önemini vurgular. Bilgi, insanı yücelten, ona dünyayı anlama ve daha iyi bir hayat sürme becerisi kazandıran bir araçtır. Her Müslümanın öğrenmeye ve bilgiyi hayatının her alanında uygulamaya teşvik edilmesi, İslam'ın özünde yer alan temel prensiplerden biridir. Bu bilgelik, günümüzde de her bireyin daha iyi bir toplum oluşturmak için sürekli öğrenme ve gelişme yolunda ilerlemesini teşvik eder. Temizliğe önem verin. Er-Razi, temizliğin hem bireysel hem de toplumsal sağlık için kritik öneme sahip olduğunu vurgular. İslam'ın temizliğe verdiği önemi yansıtarak,